Ben yaşama örnek bireyim. Şimdi benim amacım kendi keşfettiğim, kendi bildiğim, kendimde var olan, kendi yaşantımı kolay hale getirip onunla birlikte istediklerimi başarabileceğim bir yol izlemek istiyorum. Ve burada bu şekilde kendi doğrularımla hareket ediyorum. Bu söyleyeceğim, anlatacağım, paylaşacağım şeyler bir kimse için, kimileri için çok yanlış bir yol olabilir. Ya da bizim mesela şu an bu yönden baktığımızda başkalarının yaptığı yollar çok yanlış gibi gözüküyor olabilir. Ama burada yanlış yapılan bir şey yok. Herkes kendi yolunu yürüyor. Ben bu yolu bu şekilde yürüyorum. Ben bunu anlatıyorum. Bu doğrudur. Herkes böyle yürüyerek başı olacak. Herkes bunu yapacak. Herkes bu şekilde olursa bambaşka bir şey olur demiyorum. Kimse bunu diyemez. Çünkü her şey içten dışa yaratım yapılıyor. O yüzden ben hayatımı paylaşarak bu tarz bir hayat yaşamak isteyen insanlar, bu mantıkta olan insanlar, bu gözle bakabilen, bu vizyona sahip olabilen insanları bu yolun nasıl yürüyebileceğinizi gösteriyor. Yani bu yolun nasıl yürünebileceğini gösteriyorum. Hep verdiğim örneklerde yani Allah'ın yolunu takip edenler de var. Bir ineğin yolunu takip edenler de var. İşte bir insanın yolunu takip edenler de var. İşte hiçbir şeyi takip etmeyip sadece zihniyle işte ya da artık bir objeyle onun bir tanrı olduğunu, onun bütün günahları affettiğine inanarak yaşayan insanlar da var. O insanlar başarısız mı oluyor? O insanlar hayatlarını mahvediyor? Hayır. O inandığı şeyle, doğru gördüğü şeyle o şekilde yaşıyor ve onu savunuyor ve onun gibi düşünen insanlara liderse liderlik ediyor. O yüzden bu olaya bu şekilde bakmamız gerekiyor. Benim anlattıklarıma takılmadan, yani sadece beni dinleyin. Rezone oluyorsa sizinle devam edin. Olmuyorsa bırakın. Çünkü bizim istediğimiz şey, benim istediğim şey kendi hayatımı dönüştürüp, yani ben bir projeyim gibi düşünün. Ben bir kobayım gibi düşünün yani. Ben bunu test ediyorum, onaylıyorum, öğreniyorum, paylaşıyorum ve burada nasıl kolay yaşayabileceğimin bir örneği oluyorum. Test ederek. Bunun gibi yaşamak isteyen insanlar varsa bana dahil oluyorlar, komüniteye dahil oluyorlar. Bu vizyona dahil oluyorlar. O yüzden çok fazla düşünmenize gerek yok. Doğru mu yanlış mı? O doğru mu söylüyor, bu yanlış mı söylüyor? Ne doğru ne yanlış. Bugün doğru gelen şey yarın sana yanlış geliyor olabilir. Bugün yanlış gelen şey yarın sana doğru geliyor olabilir. Bunları düşünmemize gerek yok. Zaten sürekli insanı durdurmak, insanı düşündürmek adına çok fazla şey yapılıyor. Çünkü insan her şeyi çözebilecek kabiliyete sahip.
Bu dünyada çözülebilecek her şeyi çözebilecek kabiliyete sahip. Hani uyutuluyoruz diyorlar ya. Bu gerçek bir şey. İşte dinle uyutulma var. İşte siyasetle uyutulma var. Haberlerle uyutulma, televizyon dizilerle mesela her şey çok önemli bir şey gösteriyorlar. Bazen haberleri çok eskiden neredeyse gerçekten 7-8 yıl olduğu için haber izlemiyorum. Televizyonu çok nadir. Burada bu süreçte herkesi işte çok önemli bir şey gibi göstererek o hayatındaki işte gerçekten keşfetmesi gereken yeri bırakıyor. Bu daha önemli, bu alana geçelim. Bu daha önemli, bu alana geçelim. Bu daha önemli, bu alana geçelim. İnsan bu düşüncelerden çıktığı zaman, yani üzerine atılmış o bilgi yoğunluğundan çıktığı zaman gerçeği görebiliyor. Ki gerçeği görebilen insanlar da bunu söylediğinde diğer o hani ben de bir dönem o kesim içerisinde olan bir insandım. Biz de yani ben kendimden örnek vereyim geçmişinde. Biz de hani o insanlara safsata, saçmalıyor, işte bunları kandırmışlar, bunlar böyle bir şey yapabilir mi? Bunların anlattığı şeyler çok bambaşka dünyalar gözüyle bakıyorum. Çünkü o kadar çok fazla bana üstüme çullandırılan bilginin üstüne çıkamamışım ki. O yüzden onların safsata olduğunu düşünüyorum. Çünkü beni boğmuşlar o saçma bilgiler. Böyle, şöyle, böyle, şöyle. Araştırmaya kalktım mı zihni hemen kapatacak bir sürü bilgi vermişler. Bugün sosyal medyada öyle mesela. Çok fazla, çok fazla, çok fazla kirli bilgi var. İşte insanların denediği teknikler. Hayatlarında işte numerolojiyle, onunla, bununla vesaire bir şeyler yaparak teknikler uygulattırırlar. Her sabah kalktığında şunu yap, her sabah şunu yap, her gün şunu yap, her gün şunu yap. Bunlarla insanları bir yere vardıracaklarını düşünüyorlar. Yani bu ne demek? Yine insanları durduruyorlar. Yani aslında harekete geçtiğimizde varabiliriz. Oturarak o şey bize çabuk diye gelmiyor. Bizim onun için harekete geçmemiz lazım. Onlar destekleyici materyaller. Onlar yola çıktığımızda bizi destekleyecek işte teknikler. İşe yaramaz demiyorum. Yanlış demiyorum. Yapmayın demiyorum. Yapabilirsiniz. Ama bence benim baktığım noktada yine onlar bizi gitmemiz gereken yoldan alıkoyan şeyler. Çünkü insan her zaman kolay arıyor ama kolayın aslında yani adım atarak olduğunu, çabalayarak olduğunu, kolayın zor olduğunu bilmiyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Hani herkes kolay bir şekilde, biz de anlatıyoruz eforsuz bir şekilde, kolay bir şekilde hayatı yaşamak. Kolay yaşamak istiyorsan hayatla akmalısın. Onu durdurmaya çalışmayarak, onun akışını engellemeye çalışmayarak, ondan ayrı, akıştan ayrı bambaşka şeyler yapmaya çalışmayarak kolay yaşayabilirsin. Tek yolu bu. Tek yolu bu. Çünkü akıyor. Akan bir şey var. Sen farklı planlar eklersin, farklı yük alırsın, fazla şey alırsın, şuraya gitmek istersin, buraya gitmek istersin. Gidebilirsin. Ama bu zor bir yol. Geri kalan şeyleri o yolda kullanabilirsiniz ama o yola çıkmalısınız. Yani akış ana gelmelisiniz. En kolay hayat bu şekilde yaşanıyor. Dünde ya da gelecekte kalmayın. Yarında, bir saat sonrasında kalmayın.
Bunlar bazen yanlış anlaşılıyor. Üzüntülerimizi, yaşadığımız her şeyi, geçmişimizi kendimize mi bırakalım? İşte gelecekte bir saat sonrası için plan yapmalıyım mı? Yapabilirsiniz. İnsanız. Bunlar düşünceler aklımıza gelecek. Hayatla alakalı idame ettirmemiz gereken şeyler var. Onlar için planlar yapılması gerekli. İşte bir işleyişin ilerleyebilmesi için planlar yapılması gerekli. Bunlar insani, yap. Yap. Ama akış o yönde ilerlemediğinde onu yapmak için hayatı da kendini de zorlama. İşte iş yerindesin, 5'te çıkacaksın, plan yapmışsın, arabaya atlayacaksın, işte eşini alacaksın, çok güzel bir yemek organize ettin. Tamam, süper planın, işte 7'de şu restoranda olacaksınız, yemeğinizi yiyeceksiniz, evine döneceksiniz işte. Süper. Çıkıyorsun, işte yolda bir telefon geliyor eşinden. Hayatım işte benim çok önemli bir işim çıktı. Şöyle oldu, böyle oldu. Ben yemeğe yetişemeyeceğim. Gelemeyeceğim misal atıyorum. Şimdi burada üzülebilirsin, sinirlenebilirsin. İşte sevgi dolu da yaklaşabilirsin. An senin planladığın dışına çıktığında sen onu kontrol etmeye çalışırsan zorlanan kişi oluyorsun yani. Ya nasıl olur? Ama biz söz vermiştik birbirimize, çıkacaktık vesaire falan. Bak bu anı kontrol etmeye çalışma başlamanın ilk reaksiyonu. İşi olabilir, işi olmayabilir, bahane buluyor olabilir ama bir şekilde o yol kapanmaya başlıyor. Akmıyor yani. Belki yine akacak. Belki yine sen 7'de orada olacaksın. Hani işte 5'te çıkıyordu, 6'da çıkacak. Belki farklı kıyafet giyecek, farklı bir yoldan gelecek. Bilmiyoruz. Belki yine orada olacaksınız. Ama o anda senin planladığın silsilede bir farklılık oluşmaya başlıyor. Ve bu silsile farklılaştığında senin buna müdahale etmeye çalışman hayatı zorlaştırıyor. İşte bu paraya giderken de öyle. Parayı işte 7-7'ye bir kenarda yazarak, milli piyango oynayarak, işte Allah'a sürekli dua ederek sana bir gün kapıda bir insan kalkıp bir çanta dolusu para getirmeyecek. Sana bir gün bir tutup ya ben senin kaşını gözünü, işte yazdığın numaraları, ettin duaları, bilmem ne çok sevdim. Al bu anahtar senin, bu ev senin, bu araba senin, bu iş yeri senin demeyecek. Bunlar destekleyici materyaller. Sen yola çıkacaksın, sen çalışacaksın, sen gözüken yere gideceksin, çalıştığın üstüne örnek veriyorum daha farklı şeyler yapacaksın. Sana gözüken yerleri düşünmeden adım atacaksın. Örnek veriyorum bir iş yapıyorsun, işte işini değiştirmen gerekiyor, farklı bir alana geçmen gerekiyor, farklı bir yere girmen gerekiyor. Hiç yapmadığın, korktuğun ama böyle hani açılan bir kapı vardır, buradan girmen gerekiyor ama işte ya ben bunu yapamam ki deyip kendini durdurduğun yerlere bakmalısın. Buralarda durdurursan o dualar, o işte teknikler, o istediğin şeyler gerçekleşmez. Yani bu benim deneyimim. Ben böyle gördüm, böyle yaşıyorum. Hareket etmelisin, gitmelisin, gitmelisin. Gittiğinde anca onları alabilirsin.
Gittiğimizde anca onlara ulaşabiliriz. Oturarak değil, bekleyerek değil. İşte bizi bekletiyorlar dediğim nokta bu. Bekletiyorlar bizi. Bekliyoruz gelsin diye. Gelecek. Bir gün gelecek. Bir gün gelecek. Nasıl gelecek? Kuşlar mı getirecek? Sen gideceksin. Ben gideceğim. Biz gideceğiz. Biz alıp geleceğiz onu. Zaten başaran insanların, yani kazanan insanların ya da ne diyeyim, maddi manevi hali vakti yerinde olan insanların yaptıkları tek şey sadece çalışmak. Yani sadece yapmak. Yani bir sürü örnek var. İşte baba parası yiyen, onu yiyen, bunu yiyen, şöyle yapan, böyle yapan. O örnekleri kafanızdan bir kenara atın. Onların yaşadığı deneyimler bambaşka deneyimler. Ulaşmak istediği hedefler bambaşka. Biz bugün bir eve ulaşma hedefimiz, bir arabaya ulaşma hedefimiz varken onların bulunduğu noktada, onların bulunduğu seviyede ulaşmak istedikleri seviye başka. Yani birbirimizi kıyaslayamayız. Ya da bizden daha alt kesimdeki bir insan ulaşmak istediği seviye başka. Bir ekmeğe ulaşmak istiyor. Ama inanın belki çok uçukmuş gibi gelecek ama hepsi aynı mantıkla. Bir ekmeği olan insanın ihtiyacını yani ekmeği olan insanın o ihtiyacı karşılamak için gideceği yol, bir eve ihtiyacı olan insanın karşılayacağı yol, işte hali vakti yerinde olan çok sevdiği bir insanın işte bir iş alabilmesi için, bir iş yapabilmesi için, milyon dolara kazanabilmesi için yapacağı yol hep aynı. Ekmek istiyoruz değil mi mesela bakın. Allah'ım bana ekmek gönder, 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 bana ekmek gönder. Çok dua ettim, bana ekmek geldi. Gidersen ekmeği alabilirsin. Bir şekilde bulabilirsin. Gidersen, çalışırsan, o yolu yürürsen evini, arabanı alabilirsin. Gidersen, o insanlarla görüşürsen, o işi yaparsan, öncesinde şu adımı atarsan, bunu yaparsan ona ulaşabilirsin. Ama oturduğumuz yerde çok çok daha zor. Olmaz değil, imkansız diye bir şey yok. Olmaz değil. Ama zor. Biz çünkü niye? Neyi anlatıyoruz? Diyoruz ki en kolayı. En kolayı nasıl oluyor? En kolayı nasıl yaşanır? Farklı bir yol aramıyoruz. En kolay. Herkes aslında en kolay arıyor. Ama en kolay gibi gözüken yol sizi yaşatan bir yol olmayabilir. Buna bakın. Çok kolay. Yatıyorsunuz, yuvarlanıyorsunuz. Hayat böyle bir yer. Çalışıyorsunuz. Bir şeyler elde etmeye çalışıyorsunuz. Ama bir yandan da aşırı derecede stresiniz, aşırı derecede yorgununuz, aşırı derecede mutsuzluğunuz. Yani hiçbir şeyiniz tam gibi hissettirmiyor. Yani bu alanlara bir bakın. Yaşamın neresindesiniz? Ne kadar yaşıyoruz? Ne kadar varız? Ne kadar olmalıyız?
Bilmek lazım. Görmek lazım. Keşfetmek çok önemli bu alanları. Basitliği keşfetmek, anı keşfetmek. Hani o akışı keşfetmek. Hayal edin o gemidesiniz, o teknedesiniz, o saldasınız, sandaldasınız. Artık nerede görüyorsanız kendiniz. Akan bir nehir var. Bir kanodasınız. Onun içinde rahatlamayı öğrenmelisiniz. Ona güvenmeyi öğrenmelisiniz. Bir gün bir şelale çıkacak. Şelaleden aşağı düşeceksiniz. Akış oraya gidiyor değil mi? Mesela. Düşeceksiniz. Belki o düşüşünüz sizin ölüm anınız. Belki o düşüşünüz sizin daha sakin bir suya götürecek bir alan. Belki o düşüşünüz size kazanç getirebilecek işte bir ton balığın olduğu bir yere düşeceksiniz. Yemek ihtiyacınızı karşılayacaksınız. Bilmiyorsunuz değil mi? Ama akış o yönde gidiyorsa ona yine %100 teslim olmalısınız. Bırakmalısınız. Çünkü ne kadar çabalarsak, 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 çabalayalım oradan düşmeyi engelleyemiyoruz. Bir şekilde düşüyoruz ve sonra çabaladığımızda kalıyoruz. Diyoruz ya çok fazla zaman kaybettim. Çünkü bırakmadın. İzin vermedin. Ve sonunda yine aynı şey oldu. Ve bu deneyimi bir de alıp şu şekilde çeviriyoruz. İşte yıllarca denedim ama olmadı. Ne denedin? Hiçbir şey denemedin. Denediğin tek şey o akışa gitmemek. Sonra bir daha hayatla alakalı bir şey deneme fırsatı geliyor. Ben zaten bir işte daha öncesinde denedim. 3 yılımı kaybettim. Bir daha böyle bir şeye gerek yok. Bana her şey garanti olmalı hayatta. Hayatta neyin garantisi var? Zihin işte. Zihnimizi oyalıyoruz. Zihnimizi oyalamamıza gerek yok. Gerçeği keşfedip gerçek bir şekilde ilerlemeye ihtiyacımız var. Bunu yapabilecek kişiler bizleriz. Başkası değil. İşte benim keşfettiğim, benim size keşfettirmek istediğim şey bu. Hemen tak diye olmayabilir. Tak diye bir şeyler açılabilir. Açıldığında devam etmeye ihtiyacınız var. Çünkü benim öyle oldu. Ben işte Deniz bana anlattı anlattı. Bir anda böyle bir çok tuhaf oldum. Böyle bir gevşedim, bayılacak gibi oldum. Yani bir kapı açıldı içimde. Ve o içerisi açıldıktan sonra Deniz'e ben bunu söyledim. Daha çok anlatmaya devam etti ve anlattı ve anlattı. Ve ben sigarayı, alkolü, kumarı bıraktım. Çok ilginç değil mi? Yani anlatıyorum bunu, çoğu insan böyle dalga geçer gibi bakıyor. Çünkü zihinsel olarak bunun mümkün olmadığını düşünüyor. Normal. Bana da öyle geliyordu. Yadırgamıyorum ki kimseyi. Çok normal. Ama zaten o açıklığa geldiğimizde bunun aslında olabilecek bir şey olduğunu görebiliyoruz. İşte dedim ya, o akış, o kendini keşfetmek, kendini bulmak, neye ihtiyacın olduğunu görmek. Bunun için test etmelisiniz, denemelisiniz. Ben şöyle diyorum, ben sizin için büyük bir şansım. Çünkü birçok insanın istediği hayatı deneyimlemenin nasıl bir yoldan geçtiğini test ediyorum. Bir sürü zorlanmalarım oluyor arkadaşlar. Bir sürü zorlanmalarım oluyor. Acı çekiyorum, ağlıyorum, yoruluyorum, kaybediyorum. Maddi, manevi, sağlığımdan belki bazen veriyorum.
Çünkü yanlış şeyler yapıyorum. Her zaman doğru bir şekilde ilerlemiyorum ki. Yanlış şeyler yapıyorum. Sonra onun nasıl doğru olması gerektiğini tekrar çalışıyorum. O yüzden bu büyük bir şans. Çünkü ben örnek veriyorum işte yolu yürüdüm, bitirdim, yaptım, ettim, işte bir sürü şey başardım. Artık nasıl oldu? Yani kitaplar yazılır ya, başarı kitapları, hikayeler anlatılır ya. Onu test etmeye çalışırız biz, onu denemeye çalışırız ama yine zor olur. Bir mentor eşliğinde olması gerekiyor çünkü birçok şey. Ben bu deneyimi sizlere paylaştıkça siz de bu yola adım attığınızda karşılaştığınız zorlukta daha evet bu adam bunu yaptı, bu çocuk bunu yaptı, bu noktada böyle zorlanmış, bunu bu şekilde çözmüş. Peki ben nasıl çözebilirim? Kendi alanınıza hemen döneceksiniz ve keşfedeceksiniz. Önünüzde en azından bir ışık var, bir lider var. Ama siz yine kendi yolunuzu yürüyeceksiniz. Yolda başınıza ne geleceğini bilmiyorum. Ama en azından nasıl bir bakış açısıyla hareket etmemiz gerektiğini size gösteriyoruz. Ya koçluk zaten size akıl vermez. Sizi yönlendirmez. Dinler ve başka bir bakış açısı sunar. Dinler, anlar, başka bir bakış açısı sunar. Bizim sizlere ettiğimiz hizmet bu. Burada anlattığımız şeyler ise deneyimlerimiz. Yaşadıklarımız, çözümlemelerimiz, öğrendiklerimiz. Herkes öğrenebilir. Gönüllü olmak çok önemli. Gönüllü olmak çok esas. Hani dünyanın en iyi kursuna gidin. İngilizce kursuna. Adamlar %100 başarılı. Mükemmel bir şekilde 3 ayda size İngilizce öğretiyor istediğiniz seviyede. Ama siz oraya gittiğinizde kendinizi vermeyin, dersi dinlemeyin, işte sağa sola bakın, verilen ödevlerinizi yapmayın. Sonra gidin deyin ki arkadaş burada ben öğrenemedim. Neden öğrenemedim? Öğretemediler bana. Bu insanlar bana işte benim tarzıma uygun değiller. Bu nasıl bir bakış açısı? Değil mi? Yani biz olmak istemediğimiz zaman oralarda, var olmak istemediğimiz zaman oralarda, oradaki her şey başarısız, oradaki her şey kötü. Yani bizde bitiyorlar. Bizim içimizde bitiyor. Biz verirsek kendimizi çok kolay bir şekilde öğreniriz. Yani işte sınavlarda birinci olan insanlar kendilerini verdikleri için. Biz onlardan daha zekiyiz. Bana hep öyle, sen çok zekisin ama işte biraz çabalasan. Evet ya, gerçekten öyleydi. Gerçekten öyleydi. Ben zeki olmama rağmen o insanlardan, hani o tip karakterlerden daha başarısızdım. Çünkü zekiliğime güveniyordum. Aptalca bir özgüven. Biraz kendimi verip biraz kendimi adasaydım bambaşka bir şey açığa çıkacaktı. Çıkardı.
İşte bunu keşfetmemiz, bunu öğrenmemiz gerekiyor. Yolun nasıl bir yol olduğunu görmemiz gerekiyor. Onun için yola çıkmalıyız. Yola çıkmalıyız. Başkalarının deneyimlerini görerek, onların hissettiği şeyleri hissetmeye çalışarak değil. Cesaret gerektirecek bir şey biraz aslında. Çünkü ne zaman bir yola çıkmak istediğin zaman her zaman aynı hissi hissedeceksin. Tamam olma hissi diye bir şey yok. Her çıktığında aynı tedirginlik, aynı korku olacak. Deneyimlemek için yepyeni bir yola çıktığında. Test edin. İnanmayın bana, test edin. Test edin. Nasıl olabileceğini kendiniz görün. Tek amacımız var. O hayatı, yani bu hayatı en kolay şekilde yaşamak. Bak, din, dil, ırk, yaş, cinsiyet ayırt etmiyoruz. Tek amacımız bu. Bunun içinse ana, akışa gelmek ve ona güvenerek hareket etmek. Hangi dine mensup olursan ol. Hangi ırktan olursan ol. Hangi yaşta, hangi cinsiyette, hangi memleketle bilmem ne olursan ol. Hiçbir şey değişmiyor. Bizim, sizin, hepimizin bunu görmesi ve keşfetmesine ihtiyacı var. İlk önce. Zorlanmalarınız varsa web sitemizden birebir planlayabilirsiniz. Bunları yüz yüze konuşabiliriz. Merak ettikleriniz varsa bunlarla alakalı görüşmeler yapabiliriz. Eforsuz Yaşam Koçluk Okulu sayfasındaki videolarımızı izleyebilirsiniz. Orada da bu videonun altına link koyarım. Orada da çünkü çok detaylı mesela bunları işledik, anlattık. Programlarımız, challenge'larımız, meydan okumalarımız var. Çünkü biz bir yol yürüyoruz. Bu yolu gerçekten yürüyoruz. Zorlansak da yürüyoruz. Yani yoldan çıksak da tekrar yola dönüyoruz. Çünkü biliyoruz gerçek yolun o yol olduğunu bizim için. Siz de kendi yolunuzu çizeceksiniz. Benim yolum kendime, Deniz'in yolu kendine. Ama bakış açımız prensipler eşliğinde kolay ve eforsuz bir şekilde yaşamak üzerine. Bunu görmelisiniz. Kendi yolunuzu çizeceksiniz. Herkes de aynı şeyi yapsanız dahi kendi yolunuzu çizeceksiniz. Çünkü hiç kimsenin yolu aynı değil. Evet.